Arkadaşlar merhaba. Bugün size kira artış oranları ile ilgili bir video yapmak istiyorum. Şimdi üfe tüfe ortalaması olarak biliyorsunuz kira kontratlarında yasal artış budur. Bu her ayın aynı dönemi geldiğinde kontratınıza bakarsınız. Üfe tüfe ortalaması neyse onu girer, ondan bir artış yaparsınız. Fakat bu işi artık Google'da yazdığınızda çok kolay bir şekilde hesaplayan siteler var. Örneğin işte geliyoruz, buraya yazıyoruz kira artış oranı hesaplama diye. Şöyle bakın tıkladık arkadaşlar, hesap kurdu, hesaplama net gibi siteler geldi. Şimdi mesela şuradan hesap kurdunu seçtim ben. Burada Haziran 2021 üfe tüfe 12 aylık ortalaması TÜFE'nin yasal oran. Hemen şuraya yazıyoruz. Diyelim ki kiranız 1000 lira olsun. Arkadaşlar hesapla diyorum. Bakın %14.13 bir kira artış oranı oldu bu ay. Aylık kira artış tutarı 141.30. Aylık yeni kira tutarınız 1141 lira 30 kuruş oldu arkadaşlar. Burada da 10 yılın sonunda işte ne kadar kira ödediğiniz yazıyor. 304.176 lira 94 kuruş 10 yılın sonunda kira artış oranı yapıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hesaplaması çok basit. Kira artış oranınız geldiğinde mesela diğer şeye bakalım, hesaplama nete bakalım. Aynı şekilde burada bakın şeyler var. Hesaplama şeyi. Şurada Haziran 2021 bakın 1000 lira şuraya yazıyorum. Hesapla diyorum arkadaşlar. Hesaplama başarıyla tanımlandı. Sonuçlar aşağıdadır diyor. Bakın mevcut kira bedeliniz 1000 lira. Kira artışı yapılacak ay Haziran 2021. Yasal kira artış oranı %14.13. Haziran 2021 döneminde yapılacak olan kira artışı için TÜİK Mayıs 2021 tüfe vergisi kullanılmaktadır demiş. Yasal kira artış tutarı 141.30. Yeni yasal kira tutarı 1141.30. Yeni yasal yıllık kira 13.695.60 lira. Burada da gördüğünüz gibi 1000 lira yazdığınızda hesapla dediğiniz takdirde sistem kendisinden otomatik olarak hesaplayabiliyor arkadaşlar. Şimdi bu devletin vermiş olduğu yasal kira ortalaması ama bu dediğim gibi bir şeye de tabidir. Hani siz mal sahibiyle anlaşırsınız, bu orandan yapmaz, daha düşük bir orandan yapabilir. Bu tür seçenekler de karşılıklı konuşmayla oluşabilir. Ama hani önemli olan burada Eğer hiçbir şey bilmiyorsanız, yani o tür konuşmalarda ortada yoksa buraya geliyorsunuz. Kira artış oranınızı yazıyorsunuz. Hangi ayda kalkacak? Diyelim ki Haziran değil de Aralık'ta artacak olsun. Veya da diyelim ki Mayıs'ta artmış olsun. Kira bedeliniz de 1000 değil de 5000 lira olsun mesela. Hesaplıyoruz. Bakın. Hesaplandı. Eğer 5000 lira kiranız olsaydı, Mayıs ayında artış zamanı gelmiş olsaydı 685 lira bir artış olacaktı. Kira artış oranınız 5685 olacaktı. Ve Mayıs ayındaki ortalama artış da %13.7 oranında, %13.7 oranında artış olacaktı. Buradaki durum bu şekilde arkadaşlar. Eğer herhangi bir şekilde kira artış oranını hesaplamayı bilmiyorsanız işlem çok basit. Toparlıyorum, özetliyorum. Google'a kira artış oranı hesaplama yazıyorsunuz. Hesap kurdu, hesaplama net gibi çeşitli siteler karşınıza çıkıyor. Bunlardan herhangi birini seçiyorsunuz. Kiranızı yazıyorsunuz, hesapla diyorsunuz. Sadece bu kadar. Bunu yaptığınızda arkadaşlar o ayki yılın yeni kira döneminde artışınızın ne kadar olduğu ortaya çıkıyor. Bir kez daha söylüyorum. Bu dediğim gibi mal sahibiyle kiracının anlaşmasına da bağlı. Eğer bu orandan daha düşük miktarda bir anlaşma söz konusuysa da ona göre artışınızı yapıyorsunuz. Anlaştığınız oranda kiranızı o şekilde yatırıyorsunuz arkadaşlar. Beni dinlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Daha başka yararlı bulduğum şeyler olursa bu konularda size yeniden videolar yapmaya çalışacağım. Şimdilik hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.